Herkese merhabalar. Lezzeti Rüya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine farklı bir tarif ile geldim. Makarna cipsi. Çocuklarına paketli gıda vermeyen anneler için çok güzel bir alternatif olacak. Hemen tarife geçelim. Makarna cipsi için öncelikle makarnalarımızı haşlamamız gerekiyor. Kaynayan suyun içerisine bir paket makarnayı boşaltalım. Makarnalar yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam edelim. İçerisine dilediğiniz miktarda tuz ilave edebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni ile bana destek olmayı unutmayınız. Makarnalar yeterince haşlandıysa suyunu süzdürelim. Suyunu süzdürdüğümüz makarnaların üzerine bir bardak suyu gezdirelim. Burada en önemli püf noktalarından biri makarnamızın suyunun iyice süzülmüş olması. Yaklaşık 5-6 dakika kadar suyunun süzülmesi için makarnamızı bekletelim. 5-6 dakika suyunun süzülmesini beklediğim makarnalarımı şimdi iyice kurulamak için geniş bir cam kabıma alıyorum. Ve 3-4 kat yaptığım kağıt havluyla makarnaların suyunun fazlasını almaya çalışıyorum. Bu kısım makarna cipsimin kıtır kıtır olması için ve birbirine yapışmaması için oldukça önemli. Makarnalar kuruyana kadar bu işleme devam edelim. Gerçekten tadı harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Biraz aşamalı gibi görünebilir ama çocuklarımıza paketli gıda vermekten 100 kat iyidir.
İyice kuruladığımız makarnaları süzgecimize alalım ve üzerine 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da buğday veya mısır nişastası ekleyelim ve iyice karıştıralım. Derin bir tencerenin içerisine bolca sıvı yağ ekleyelim ve kızgın yağın içerisine de makarnalarımızı alalım. Ben bir paket makarnayı yaklaşık 3 defada kızarttım. Çok doldurursak makarnalar birbirine yapışır ve istediğimiz kıtırlığı elde edemeyiz. Ara ara karıştırarak makarnalarımızı güzelce kızartalım. İyice kızaran makarnalarımızı artık yağdan çıkarma zamanı geldi. Kağıt havlu serdiğim borcam kabımın içerisine makarnalarımı çıkarıyorum. Fazla yağının süzülmesi için bekletiyorum. Bütün makarnalarımı kızartıyorum.
Kızartma işlemim tamamlandı ve makarnalarımı kağıt havlu üzerinde bir miktar beklettikten sonra kağıt havlumu çıkardım. Şu an baharat ekliyorum. Dilediğiniz baharat ekleyebilirsiniz. Ben kırmızı toz biber, fajita, çok az kimyon, biraz da sarımsak tozu ekledim ve bu şekilde aroma vermek istedim. Siz dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Baharatlarla birlikte makarnalarımı karıştırıyorum. Her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Baharatlarla makarnalarımı tamamen karıştırdım. Artık makarna cipsim yemeğe hazır. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Çocuklarınıza içinize sinesine yedirebileceğiniz bir cips oldu. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Lütfen beğeni ve yorum ile bana destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.